Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. LGS son tekrar hızlı tekrar kampımız devam ediyor. Bugün gerçek sayıları işliyoruz. Biliyorsunuz sondan başa son tekrardı. Yani en son konudan ilk konuya doğru tekrar yapıyoruz. Bugünkü konuğumuz gerçek sayılar. Önce kısaca gerçek sayıları hatırlatacağım size sevgili gençler. Gerçek sayılar içindeki kazanımlardan hızlıca bahsedeceğim. Ardından biraz örnek çözeceğiz. Çok fazla derine girmeyeceğim sevgili gençler. Amacımız hızlı bir tekrar yapmak. Şimdi başlamadan önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonlarından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca konu istekleriniz olur, fikirleriniz olur. Bu kalan son günleri iyi değerlendirmek adına önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Son günlerde çok stres yapmadan böyle sakince konuları genel olarak tekrar edebilecek etkinlikler yapmaya ağırlık verin sevgili gençler. Denemeler, Milli Eğitim Bakanlığı'nın özellikle yayınladığı örnek soruları çözebilirsiniz. Bunlar size gerçekten çok faydalı olacaktır. Bizim bugünkü konumuz gerçek sayılar dedik sevgili gençler. Kısa notlar alabilirsiniz. Bunun için kalem ve kağıt kullanabilirsiniz sevgili gençler. İstiyorsanız başlayalım. İlk olarak devirli ondalık sayı kavramından başlayacağız sevgili gençler. Normalde ondalık sayının ne olduğunu bilirsiniz. Mesela 2 bölü 5 gibi bir kesri. Bu rasyonel olarak yazılı bir kesirdir. Siz bunu 0, burada ne yapıyor? 2 ile çarpı 4, 0,4 şeklinde yazarsınız. Bu bir ondalık sayı olur. Her ondalık sayı böyle sonlu değildir. Bazıları şöyle sonsuza kadar uzayıp gidebiliyorlar. Bazıları da bu sonsuza kadar uzama şekilleri en son sayının sürekli aynı tekrar etmesi durumuna gelebiliyor. Bunlara da devirli ondalık sayı deniyor. Biz bunları gösterirken virgülü koyuyoruz. Sonra devreden sayıyı yazıp duruyoruz ve devreden sayının üzerine çizgi koyuyoruz. Buna devirli ondalık sayı diyorduk. Bu devirli sayıların ondalık sayıları rasyonel çevirme yöntemi aslında bizim hatırlatmak istediğim. Devirli sayı ne olduğunu öğrendik. Mesela şöyle bir devirli ondalık sayı verdiğinde size bunu nasıl rasyonele çevireceğinizi sorabilir bazen. Yani karşınıza çıkarsa nasıl yapacağınızı göstereyim hızlıca. Önce bu sayının tamamını yazıyorsunuz. Konu anlatmıyorum, hızlı tekrar ediyoruz. Sonra sanki hiç virgül falan yokmuş gibi şapkasız olanı yazıyorsunuz. Kim şapkasız? 2 ve 3 yani 23. Bunu çıkarıyorsunuz. Bak üst tarafa ne yaptık? Sayıyı yazdık, şapkasızı çıkardık. Aşağı geldiğinizde ise sadece 9 ve 0 koyuyorsunuz. Onu da şuna göre belirliyorsunuz. Aşağıda sadece virgülden sonraya bakıyorsunuz. Devreden kadar 9, bir tanesi devrediyor, bir tanesi de devretmiyor. Bu şekilde hızlıca yapıyorsunuz. Sonra işlem yaparak devam edebilirsiniz. Rastgele bir tane yazıyorum bak. 2, 0, 1, 2, 3 olsun. Biraz büyük yazdım. 23'ün üzerini çizelim bu sefer.
Ne dedik? Önce sayıyı yaz. 20.123. Sonra sanki virgül yokmuş gibi burada devretmeyen 201. Bunu çıkar. Bölü. Aşağıya sadece virgülden sonraya bak. İkisi devrediyor. 2 tane 9. Bir devretmiyor. Bir tane 0. Tamam. Bunlar zor olan yöntemdi. Bunu hatırlat. Bir de pratik olanlar var. Mesela 0,6 yazıyor. Sadece 6'nın üzerini çizerse 6 bölü 9. Ya da 0,2 yazarsa 2'nin üzerini çizerse 2 bölü 9. Tamam. Aynı şekilde mesela 0,12 yazdı. Hepsini çizdi. Yani virgülden sonra hepsini çizince çok kolay oluyor. 12 yazıp 2 9 koyuyorsun. İki tanesi de devrettiği için. Tamam. Ama böyle virgülden sonrasının parçalı olarak devrederse de bu yöntemi verdim zaten. Bu gerçek sayılar kümesinde bilmen gereken bir başka özellik de sayı kümelerinin birbiri arasındaki ilişki. Neydi bu sayı kümeleri? Zaten yan tarafa yazdım, görüyorsun. Bak, doğal sayılar, tam sayılar. Doğal sayılar neydi? Neydi? N harfiydi yani. Natürelden geliyor. Tam sayılar Z harfiyle gösteriliyor. Rasyonel sayılar Q harfiyle, irrasyonel sayılar I harfiyle, reel yani gerçek sayılar ise R harfiyle gösteriliyor. Bu R'yi rasyonel sayıp karıştıranlar olabilir. Sakın karıştırmayın, tamam mı? Şimdi olayımıza gelelim. Bunlar arasındaki ilişkiye. Burada halkalarımızın en içinde en temelde doğal sayılar var, tamam mı? Doğal sayıların içine, yani doğal sayılar neydi? 0, 1, 2, 3 diye gidiyordu. Bunların içine negatif sayıları da ekleyince tam sayılar oluşuyor. Yani buraya ne giriyor o zaman? Eksi sonsuzdan başlıyor. Eksi 3, eksi 2, eksi 1. Sonra bu doğal sayıları da içine alıyor. Bakın doğal sayıları da içine aldığı için 0, 1, 2, 3 diye gidiyor. Geçiyorum. Bunlar şurada gösterdiğim mor halka tam olan sayılar. Değiştirelim. Turuncuya göstereceğim şurası ise rasyonel sayılar, yani işin içine virgüllü sayılar da giriyor. Bu ne dedik? Rasyonel dedik değil mi? Rasyonelin dışında rasyonel olmayanlara da irrasyonel demiştik. Şu bakın şöyle gösterdiğim şu rasyonelle onun dışında kalan rasyonel olmayanları birleştirirseniz de çok bütün sayıların, yani tüm gerçek sayıların olduğu grup, yani reel sayılar oluşuyor. Sayı kümeleri arasındaki ilişki bu. Size ne sorabilirler? Bir, alt küme üst küme, yani küçüktür büyüktür işareti gibi de düşünebilirsiniz. Bunu 8'de öğreneceksiniz küme konusunu. Mesela bu tarafta böyle bir şey görürseniz ne olacak? Bu küçüktür sembolüne benzer. Buraya küçük olan küme, buraya büyük olan küme yazılır. Mesela buraya doğal sayı yazarsanız buraya ne yazmak zorundasınız? Doğal sayıdan büyük. Mesela Q derse olur. Tersini yazalım. Mesela ben buraya Q yazarsam buraya ne yazabilirim?
Tam sayı ya da doğal sayı yazabilirim. Çünkü rasyonel sayılar tam sayılardan büyüktür. O şekilde de düşünebilirsiniz. İkinci olarak bilmeniz gereken bir de Q ile I'nın birleşimi. Q ile I'yı birleştirirseniz reel sayılar oluyor. Bunu da unutmayın. Bu da önemli. Birleşim şu U harfi birleşim bu arada. Q ile I'yı birleştirirsen, yani rasyonelle irrasyoneli birleştirirsen reel, yani tüm sayılar oluşuyor. Tamam, bunu bilmeniz yeterli. Sayı kümeleri arasındaki ilişki bu sevgili gençler. Sayı kümelerinin gösterim şekilleri de bu. Size sorulabilecek şeyler de bunlar. Bunu da geçiyoruz. Rasyonel mi irrasyonel mi konusuna geldik. Bu da önemli. Neden önemli? Şimdi siz bunu yeni nesil sorularda farklı kazanımların içine koyabiliyor. Mesela bir köklü sayı sorusunun içine ya da en önemlisi olasılık sorularının içine koyabiliyor. Birazdan basit bir tane örnek çözeceğim. Hani yeni nesil olabilecek bir örnek çözeceğim. Öncelikle sayıların rasyonel mi irrasyonel mi olduklarını belirlemek önemli. Şimdi şunu şöyle değerlendirebilirsiniz. Bazı sayılar irrasyonel. Onun dışında kalanların tamamı ise rasyonel, tamam mı? Bak bunu yaparsanız kafanıza yerleşir. Öncelikle matematikteki sabit sayılar. Neydi bunlar? Pi sayısı, E sayısı, fi sayısı vardı. F diyelim mesela, işte fi sayısı. Bu gibi sembollerle gösterilen matematik sabit sayıları vardır. İşte bunlar irrasyonel sınıfına giriyor. 2. Kök dışına çıkmayan sayılar. Hani tam kare olmayan sayıları işlemiştik ya, onlardan bahsediyoruz. Mesela kök 20. Kök 20 güzel bir sayıya benziyor ama dışarı çıkardığınızda 2 kök 5 olarak kalıyor. 5 içeride kalıyor ve dışarı çıkmıyor. İşte bu kök dışına çıkmayan sayılar da yine irrasyonel. Üçüncüsü de kök içi eksi olanlar. Bakın biz hep köklülerin içini hep negatif olarak görüyorduk. Pozitif olarak görüyorduk. Kök içi negatif olamaz. İçeri 16, yani dışarı çıkabilen bir sayı olsa bile negatif olamaz. Neden? Çünkü hiçbir sayının karesi negatif değildir. Çünkü tüm kareler eksi ile eksinin çarpımı artı ya. Bunlar karmaşık sayı deniyor. Lisede göreceksiniz zaten. Ama kök içi eksi olanları da yine irrasyonel sınıfına alıyoruz. Son olarak da sonu olmayan ondalık sayılar. Biz mesela az önce devirli işledik. O sonu olmayanlardan bahsetmiyorum. Mesela düzensiz gidiyor. 2, 5, 3, 7, 2, 4 böyle gidiyor. Sonu yok ve düzen de yok. Düzen olsa zaten ne yapacağız? Devirli ondalık sayı olduğu için rasyonele çevirebileceğiz. O zaman da zaten rasyonel olacak. Böyle sonu olmayan düzensiz olan sayılara. Bu dördünün dışında yazabileceğiniz bütün sayılarda rasyonel oluyor. Hemen rasyonele bakalım. Mesela doğal sayılar 0, 1, 2 gibi yazabildiğim bütün sayılar rasyonel sayı aslında. Tam sayılarda bunların eksilileri de eksi 100, eksi 1000, eksi 1001. Bunlar da yine rasyonel sınıfına giriyor. Hatırlarsanız halkalarımızın içinde neydi? En dışta rasyonel vardı. O tam sayıları da içine alıyordu.
Sonra kesirler. Yani 1 bölü 2 olsun. Bunu çevirip 0,2 olsun ya da eksi 3 bölü 5 olsun. Bunların tamamı da rasyonel sınıfına giriyor. Sonuncusu kök dışına çıkan sayılar. Mesela kök 16, kök 49 yani tam kare sayılar. Ve sonu olan ondalık sayılar. Yani 0,63 mesela ya da 0,666 nokta nokta gidiyor ama devirli olduğu için yine rasyonel sınıfına giriyor. Burada sizin en iyi yapabileceğiniz şey şu 4 maddeyi öğrenmek. Bu 4 madde dışındakilerin tamamı rasyonel sınıfına giriyor. Evet hocam, ben bunu da hatırladım, kodladım kafama. Geçelim diyorsanız geçiyoruz. Son olarak aslında yeni nesil soru tarzı değil tabii. Bu çok basit bir mantık. Ben çok kafanızı karıştırmamak adına tek bir basamaklı bir yeni nesil soru sordum. Bir sayılarımız var. Burada irrasyonel, rasyonel ayıracağız. Sonra da bir olasılık işlemi yapacağız. Yani çift basamaklı. Siz bunu 3 basamağa da çıkarabilirsiniz. Mesela bunları kartlara yazar. Ne der? Bu yukarıdaki sayılar mesela bir kartı boş bırakır, arkası dönüktür. Onun da ne yazdığını bilmiyoruzdur, tamam. Der ki buradan çekilen bir kartın rasyonel olma olasılığı irrasyonel olma olasılığından daha fazla olduğuna göre kare aşağıdakilerden hangisi olabilir gibi. Yani sizin burada ilk yapmanız gereken şey ne olacak? Bunları rasyonel mi, irrasyonel mi diye ayırmak. Tabi buradaki sorumuz iki basamaklı. Yani rasyonel sayı, irrasyonel kazanımı, sonra olasılık kazanımı. Eğer bu kartın ne olduğunu sorarsan o zaman üçüncü basamak olan şıkların rasyonel mi irrasyonel olduğuna karar verme aşaması var. Dilerse bunu daha farklı kazanımlarla karıştırabiliyor. Ama burada temel olarak bilmen gereken ne? Bunları ayırmak. Hemen başlayalım. Bak. Birincisi 4 maddemiz vardı. Köklü sayı dışarı çıkıyor mu çıkmıyor mu ona bakacağım. Burada 25 dışarı çıkar mı? Çıkar. Ne olur? 5 bölü 2 olur ki bu da nedir? Rasyonel. Eksi kök 21, kök 121. Rasyonel mi irrasyonel mi? Kafanız karışmış olabilir. Dikkat edin bakın buradaki kök, kök içi 121 dışarıya 11 diye çıkıyor. Bak eksi içeride değil, dikkat. İçeride olsaydı olmazdı ama dışarıda olduğu için bu dışarı çıkar. 121 eksi 11 olur. Yine bu da bir rasyonel sayı olur. Pi sayısı zaten kafadan ne oldu? Eksi de olsa artı da olsa irrasyonel sınıfına girdi. Burada devreden bir ondalık sayı var. Devrili ondalık sayılara ne demiştik hatırlayın. Devrili ondalık sayılar rasyonele dönebiliyordu. Onlar zaten rasyonel sayıydı. 3 kök 3. Bak kök dışına çıkmadığı için irrasyonel. Kök 8. Dışarı çıkarırsam 2 kök 2 olur. Yine ne oldu? Dışarı çıkmadı. İrrasyonel.
Eksi 0,07. Bak bu bir ondalık sayı. Negatif pozitif olması beni ilgilendirmiyor. Bu bir ondalık sayıyı ben bunu rasyonel olarak yazabilirim. Ne olur? Eksi 7 bölü 100 olarak yazarım. Bak rasyonel sayı kafadan rasyonel sayıdır. Onu da nereye yazalım? Şöyle kaydırayım, şuraya yazayım. Eksi 0,07 de yine rasyonel sayı sınıfına giriyor. Bize neyi soruyor? Seçilen kartta rasyonel yazma olasılığı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bütün ihtimallerimizdi. Rasyonel olma olasılığı 1, 2, 3, 4. 4 bölü 7 diyebilirsiniz. Evet sevgili gençler, mesela burada irrasyonel olasılığı karşılaşacak bir soru sorduk. Az önce söylediğim gibi mesela ne yapar? Bunların sayılarını eşit verir. Mesela bunu vermez. Şuraya boş bir kutu der ya da bunu siler. Buraya boş bir kutu kart verir. Der ki buradaki olasılıkta rasyonel olma olasılığı irrasyonel olma olasılığından daha fazla ise karttaki sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hesapladık, eşit çıktı değil mi? O zaman aradığımız karttaki sayının rasyonelin daha çok olabilmesi için rasyonel olması gerekiyor. Şıklardan rasyonel seçip bulup işaretliyorsunuz. Yani bu tarz yeni nesil sorularda sorabilir. Çok detaya girmedim. Konuyu genel olarak bir tekrar etmiş olduk sevgili gençler. Serimiz devam edecek. Zaten gerçek sayılar konusu kısa bir konu. Asıl ana konularımız olan köklü sayı, üslü sayı ve çarpanlar, katlar konularına ile devam edeceğiz. Yarın bir sıkıntı olmazsa köklü sayılarla devam edeceğiz sevgili gençler. Takipte kalın. Ekrandaki logodan kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca diğer tekrar videolarına da kanalın ana sayfasındaki listeden ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.